Size sunuma hazır bir biçimde ilk kaz satışımızı ihaleyle huzurunuzda bununla başlatıyoruz. En sonda finalde de altın kaz var efendim. Altın kaz. Yani bu altın kaz da hani ka- güneş ağlığı gibi bir şey. Kaz ağlığı mı deriz, ne deriz? En sonda yine o kazı satarak final yapıyoruz. Şimdi bu arada basın mensubu arkadaşlar demişken efendim bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Ben de huzurunuzda kıymetli meslektaşlarım, özelliği şu. üç ay boyunca bizim Kars'ın ayazında, yaylalarında ayaz soğuğuyla adeta kendinden pişiriliyor, kurutuluyor. Bu kar biliyor. Mutfaklarımızda değerlendiriyoruz. Bunun da Karslılar olarak müdavimiyiz. Bunun üzerine bir tek kavga ediyoruz. Başka bir şey yok. Bizim evdeki tek şiddetli geçimsizlik nedenimiz fazla vereceğim. Ne kadar efendim? on beş verdiler kıymetli misafirimiz, on beş verdiler. İnşaat ne veriyor? elli bin liraya verelim mi, düşünelim mi? Aliya Giyim'e yetmiş bin lirayla başlangıç fiyatı Bismillah olsun, hayırlı uğurlu olsun. yetmiş bin lira Aliya Giyim Beyefendi'ye hayırlı uğurlu olsun. yirmi bin liradan bir lira fiyat koydum. yirmi. Orhan Reçber ne der efendim? yirmi beş bin liraya ben bu kazı satmam. Bu kazı yirmi beş bin liraya YouTube'dan ancak filmini izlersiniz. Orhan. otuz bin lira geldi. otuz bin liraya da bunu veremeyiz. otuz bin lira yetersiz bulur. Hepiniz ne olur efendim bu kaza? Ne o göremedim. otuz, otuz verdiler. otuz beş mi dediniz? otuz beşe de veremeyiz. kırk beş geldi. kırk beş. Trabzonlular Derneği'ni kırk beş bin liraya dernek kardeşliği adına verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyet olsun. Buyurun efendim. Son kazımız efendim. Sabrınızı zorlamayalım. otuza vermeyiz. otuza vermeyiz. Bekleteceğiz sizi. Başka var mı otuzun üstüne çıkacak olan? İnşaatı sahibi. kırk geldi en son. Sizden ne gelir buna? elli bin lira. Kapatalım mı bu faslı, vermeyelim mi? Hayırlı uğurlu olsun elli bin lira. Tamam. elli bin lirayla.
Gecemiz iyi geçiyor. Ee, yoğun bir katılım var. Yaklaşık bin iki yüz kişilik bir gece yapıyoruz. Bu ikincisini gerçekleştiriyoruz. İnsanlarımızı birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde bir gece yapmaya çalışıyoruz. Yapılan kaz satışlarıyla ihtiyacı olan arkadaşlarımızın, üyelerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gideriyoruz. Düzce'de yaklaşık altı bin tane resmiyette Karslı var. Bunun tamamında kütüğüne kayıt olmayanla beraber on iki bin tane Karslı var yani.
Çok değerli Cumayeri Karslılar Derneği Başkanımız ve değerli yönetimine de bir alkış istiyorum ama onların böyle bizi burada size buluşturduğu için ayrıca yüksek bir alkış istiyorum onlar için.
Bu, bu muhteşem dayanışma gecesinde olması gereken bir e, geceydi. Bu geceye istinaden de bu kazı almam gerekiyordu. Aldım firmam adına.
Karslıların yapmış olduğu kaz gecesinde biz de Trabzonlu olarak burada olduk. Böyle bir ihalede de böyle bir kaz almak da bizi onur etti. Arkadaşlara da e, kaz e, festivalleri de hayırlı olsun.
Ya bu derneği geleneksel yapıyoruz. Bu sene ikinci senemiz. Ee, daha ilerisi için daha güzel yerlerde daha iyi şeyler yapmak istiyoruz. Düzce için, bütün dernekler için böyle bir program düzenledik. Öncülüğü biz olduk. İnşallah devamda gelir.